Bir şey daha arz edeyim. Pısırık insanlar dine ve dünyaya yaramazlar. Bunun için Risale-i Nur talebeleri, Zübeyir abinin mektubu abi. Gözü pek, müteşebbis ve atılgandırlar. Tuttukları işi başarır ve yaşatırlar. Davalarını en müşkil şartlar içinde yürütürler. Nur talebeleri müdebbir ve zekidirler. Müteşebbis ve hareketli insandırlar ve hamlecidirler. Hamle. Onun için o kelimeyle ifade ediyordu, enteresan. Biz aksiyoneriz, reaksiyoner değil. Aksiyoner. Kardeş biz bir meslek meşrebe inanmışız. Öyle mi? Bir davaya inanmışız. Bir ideaya inanmışız. Meslek bir hedefiniz var, mefkureniz var, bir gaye hayaliniz var. Ona yürürken sülûk ettiğiniz tutulan yol demektir. Bu yol çizilmiş. Bu mesleğin koordinatları çizilmiş. Bütün uyacağımız ilke ve prensipler ortaya konmuş. Hizmet stratejisini ortaya koymuş üstadımız. Elbette biz oturacağız. Bu işimizin muhabbetiyle memlu olarak inandığımız bu yolda uğraşacağız. Başkalarıyla uğraşmak için zamanımız olmayacak. Herkes maksatta ittifak ederek yoluna gidebilir. Ama ben işim bunun muhabbetiyle, bunun sevdasıyla o meslek ve meşrep içinde yoluna devam ediyor. Reaksiyoner olmak değil. Herkes senin aksiyonerliğine gıpta etsin. Bak nasıl çalışıyorlar biz. Onun için Zübeyir abi şöyle yapardı bazen. Ha, şu ağzını, yani burada bir kilit var. Hı derdi, şöyle yapardı. Hı, hı derdi.
Ya zaten konuşma hastalık ya, bir lafızperestlik demiyor mu üstad? Bir hastalık ya. Ya kardeşim çok konuşmak, zaten çok konuşan, az işleyen adamlarla da arkadaş olmayacaksın. Çünkü kendine benzetir o da, biliyor musun? Böyle hortlak gibidir. Yalıya yalıya kendine benzetir. Onun için bundan uzak kalmaya bakacaksın. Bir, münekkit adamlardan da uzak duracaksın. Baktın adam çok münekkit ya. Zaten tenkit eden adam Allah'ın emri. Madem ki herkesi tenkit ediyor, demek ki sen kardeş herkesten maşallah kusursuz, tenkit edilmez, böyle müstesna ve mütena bir yerin var. Bu anlama gelir. Onun için münekkitlerden de kaçacaksın. Çünkü yanında dursan sen de başlayacaksın münekkit olmaya. Herkes de eksik. Her yerde kusur. Bir tek sen eksiksiz ve kusursuzsun, öyle mi? Eğer öyle bir şeye inanıyorsan günde kaç bin defa istiğfar etsen gene temizlemez yani. Onun için kardeşim bu işin başı, sonu, ortası tevazu ve mafiyettir. Bitti. Bu hizmetin içinde bir. Allah sizi istihdam etsin. Hepimizi istihdam etsin. Gücümüz nispetinde, kabiliyetimiz nispetinde hizmet etsin. Ha Üstad <clears throat> bu hizmette büyüyor, gelişiyor. Herkesin istidat ve kabiliyetine göre elbette istihdam olacağı alanlar vardır. Onun için Üstad muhakematta müthiş bir ifade kullanır. Bir adam kabil ve müsait olduğu işi terk, kabil ve müsait olmadığı bir işe teşebbüs etmek şeriat-ı hılkate en büyük itaatsizliktir diyor. Bunun için medreseler çöktü. Bunun için üniversiteler çökmüştür. Çünkü niye? Senin kabiliyet ve istidatına göre al demiyor. Bu imkan yok. Onun için bir adam kabil ve müsait oldu. Kabiliyetli ve istidatlı olduğu şeyi terk. Kabil ve müsait olmadığı bir şeye eğer bir insan teşebbüs ederse bu şeriat-ı hılkate, yaratılış kanunlarına ne yapmaktır? Aykırı hareket etmektir. Bundan daha veciz nasıl ifade etsin üstad? Allah hepimizi şurada ayrı ayrı kabiliyet ve istidatlarda yaratmış. Ben size, siz bana, öbürü öbürüne benzemez. Ama hepimiz birbirimizi önemseyerek bir davanın etrafını toplanan insanlar olarak birbirimize istinad edip tam bir tesanüt içinde tahassüt alanlarını tamamen dışarıda bırakmak suretiyle vahid-i sahih olarak yolumuza devam etmeliyiz.
Vahid-i sahih bir kelime. Ama çok derinliği var. Çok. Sahih bir vahid. Sahih bir birliktelik. Eğer bu olmazsa cem ve darp. Cem ve darp bildiğiniz gibi 2'yi 2 ile toplarsın 4 olur. 2'yi 2 ile çarparsan 4. 3'ü 3 ile çarparsan 9. Ama öyle değil. Kesir darbı gibi küçültür. Onun için Üstad ne diyor? 3'te 1'i sülüsü sülüsle çarptın mı tüssür eder. Yani 3'te 1 çarpı 3'te 1 eşittir 9'da 1 küçülüyor. Onun için müdebbirler olarak, fedakarlar olarak bu davaya fedai, hayatını feda etmiş insanlar, kardeşlerimiz, hatta bu noktada bir abilerimiz olarak bulunduğunuz hizmet mahallinde gerçekten çok, çok, çok büyük mesuliyetiniz var. Biz size duacıyız. Biz burada haddimizin fevkinde size bir şeyler konuşuyorsak, inanınız, tabii ki bir mütevazı da olsa 40-45 senelik bir ömrün bir şeyi olarak burada konuşuyoruz. Yoksa şu anda sizin deruhte ettiğiniz vazifenin azametini görüyoruz. Onun için muhatap olduğunuz cemaatle, insanlarla, bunlarla çok iyi uyum içerisinde bunları Risale-i Nur'un standartlarına çekme konusunda bir kiriko gibi tabiri caizse vazife yapmanız lazım. Bunlarla çok ilgilenmeniz lazım. Gençleriyle çok ilgilenmeniz lazım. Ne kadar alaka, ne kadar şefkat, ne kadar şeyiniz varsa bunları esirgemeyiniz. Keyfiyet kadrosu çok önemlidir. Dava adamı çok önemlidir. Çendan milyonlar talebemiz var amaçlar demiş. Bunu 1960'ın başlarında söylemiş. Fakat hizmeti deruhte eden, iş yapan 50-60 kişi. Bugün sizler Türkiye'den gelmiş kardeşlerimiz olarak bu davanın ulviyetine inanmış insanlar olarak Kur'an davası için 24 saatini bu meselelere vakfeden, her şeyini, maddi manevi her şeyden feragat ederek bu uğurda bir büyük mücadeleye, cihad-ı maneviye talip olan kardeşlerimiz olarak Cenab-ı Hak önünüzü açık etsin. Cenab-ı Hak ihlaslı muvaffakiyetler nasip etmesini niyaz ediyorum.